Bingöl'de yaşanmış cin çarpması olayı. 1970'li yıllarda hem akrabam hem komşum olan SB adında bir büyüğüme cin çarptığını duydum. Gerçekten 10-15 gün boyunca kendisi geceleri sürekli bağırıyordu ve kendisini birçok doktora ve ziyaretlere götürdüler ve çare bulunamadı. Bir gün dediler ki hoca karar verdi, bugün gelecek, o cinleri hastanın başından alacak. Eğer hasta cinlerin isimlerini verirse kurtulur, vermezse kurtulmaz. Sıddık hocayı ben de izledim ve odaya girdim. Odaya hiç kadın almadılar. Hasta pirinç karyolalarda uzatılmıştı ve bir eli de bağlanmıştı. Sebebi ise şuur kaybından dolayı eliyle sürekli boğazını sıkmasındanmış. Hoca birkaç ayet okudu. Okuduktan sonra Zazaca Nome cindon bimi, yani cinlerin isimlerini ver diye hastaya sürekli telkinde bulunuyordu. Hasta ise Zazaca niye niye, yani hayır hayır diye bağırıyordu. Daha sonra mıkişen mıkişen, yani beni döverler diye bağırıyordu. Hoca habire bastırıyordu ve üzerine gidiyordu. Kadın dayanamayıp sıkılıp ilkin Niyazi ismini verdi ve bağırarak yapmayın, etmeyin diye çok yüksek değişik sesler çıkardı. Ben bunlara şahit oldum. Hastanın üst tarafında duvara çakılmış birkaç tane ayet vardı. Hasta elleriyle uzanarak o ayetlere ulaşıp o kağıtların hepsini birden çekti. Hasta o sırada kendisinde değildi. Ama o duvardaki ayetlerin yerini nasıl tespit etti ben hala şaşırıyorum ve anlam veremiyorum. Uzandı, ellerini yukarı uzattı. Diğer ayetleri de çekti. Hoca daha sonra birkaç kişinin yardımıyla elinden aldı. Niyazi dedi. Abdurrezzak dedi. Ali dedi. Ondan sonra hasta bayıldı. Hoca tamam dedi. Biz isimleri aldık. Hasta 2 saat dinlenecek, geçmiş olsun dedi. Biz de dışarı çıktık. Birkaç saat sonra hasta gözlerini açmıştı ve cin çarpmasından kurtulmuştu.